Bugün sizlere e, tatil vlogu çekiyorum arkadaşlar. E, bugün kötü bir olay yaşandı biliyorum. Şimdi otobüs bekliyoruz. Bye. Dur valizi göstereceğim. Valizi tek bir şey yok. Bir de üstünde çanta var. Bir tek tabletim vardı. Bir de annemin şapkası, o kadar. Güzel. Şimdi bekliyoruz biz. Ee, çok ses var, o yüzden kapatacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar ne zaman gelecek? Baba ne zaman gelecek? Saat kaç? Ah, kırk iki geçiyor. Birazdan gelir herhalde. Değil mi?
Okulu doğaya uygundur.
Ee, bizi hala bekliyoruz. Ben uzun lafın kısasını dinliyorum. Ya çok sıkıldım. Tamam. Arkadaşlar biz bekliyoruz. O zaman ben kapatayım arkadaşlar. Görüşmek üzere orada. Biz geldik. Ee, üç tane şeye bindik arkadaşlar. Çok zordu gerçekten. Ama en sonunda bulduk. Çok güzel bir otel bence. Siz de gelmenizi tavsiye ederim. Ee, biz şu an odaya çıkacağız. Sonra yemeğimizi yiyeceğiz. Çünkü onda kapanıyor. Saat e, dokuza yani saat kaç? dokuz kırk yedi. Hemen yememiz gerekiyor arkadaşlar. O zaman biz odaya gidip hemen buraya geleceğiz. Arkadaşlar merhaba. Bugün ee, şey girdim ben denize. Çekemedim. E, götürecektim ama işte aceleye çıktığımız için unuttum. Yarın denize gidebiliriz. Sonraki günler yine havuzdayız. Havuzu göstereyim isterseniz arkadaşlar. Arkadaşlar şurası, kamera çok oynuyor. Bakın şu küçük alan çocuk yeri. Burası e, büyük yeri. Biz buraya da giriyoruz. E, ben genellikle şey e, deniz gözlüğüyle giriyorum. Ne, çünkü hep böyle işte içten gittiğim için şarkı var. Bir de şurası. Kaydırak var ve de şuraya düşüyor hızla. Böyle. İşte açık büfe. Şurada deniz. Şöyle göstereyim. Ee, açık büfe, yemek falan öyle.
E, bu gözleme var on birden beşe kadar arkadaşlar. Ondan sonra işte yemek, kahvaltı, gece çorbası, her şey var. Gölge çıkıyor herhalde yani. Özür dilerim gölge çıkıyorsa. Ee, çok sıcak. Ne diyeceğimi unuttum. Ben karanlık çıkıyordu. Anne. Balkonda şu an ayaklarımı uzatıyorum arkadaşlar. Evet. Annem geçti. Arkadaşlar buraya şöyle çok sıcak. Şu an yer değiştirdim ama yine aydınlık değil. Aydınlığa gelmiyor çünkü. Ee, gerçekten yani bir gıdım esmiyor. Çok sıcak arkadaşlar. Öyle böyle değil. Ama bence gelin. Şuralarda yine oteller var. Şöyle onları da belki göstereyim. Şurası da, şurası da e, şey diğer işte diğer otelin havuzu arkadaşlar. Ama evet orada da çocuk havuzu var. Büyük havuz biraz büyük. Öyle işte. Görüyorsunuz işte böyle. Bizimki de böyle dediğim gibi. Bizimki biraz küçük ama şurası da var. Dediğim gibi şöyle. Bakın öyle işte kayıyorlar. Mesela bak. Çocuk kayacak ama kaymıyor. Evet, düştü çocuk. Bakın. Böyle düşüyorsunuz işte. Ama boy sınırlaması var. Ben de gidebilirim ama işte korkuyorum. Arkadaş edindim. Akşam e, şey parti varmış burada. Oraya gideceğiz. Bence yani güzel bir yer. E, bir de şey hani park falan da var. Güzel. Ayağımı göstereyim mi size? Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şurada. Şöyle. Bilmiyorum, gördünüz mü? İşte derisi soyuldu. Denizin içinde herhalde kaydırağa çarptım. Ama bir şey olmadı yani. Acımıyordu. Aa bak. Uçan şey görüyor musunuz? Çok güzel buradan. Ay çok güzel. Çok güzel değil mi? Daha demin görmeliydiniz. Yüzüstü gitti. Çekseydim keşke. Ama vaktim olmadı. Ters giden olursa ben size şey yapacağım. Abiye bakın. Yüzüstü gidenlere yani sonra. Arkadaşlar benim böyle iki tane tabancam var. Böyle bunu alıyorsunuz. Sonra bir de olmuyor. Neden olmuyor? Bir dakika.
Böyle. Abi niye olmuyor? Oluyordu. Yaptım. Böyle. Ne? Sıkıyorum size. Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi biz, e, ben bu arada iki günü geçirdim. Evet, havuzda çekmedim. Dedim ki yarın çekeyim dedim çünkü bugün e, bayağı bir hani şeydik. Şimdi partiye gideceğiz. Bir Türk partisi varmış. Oraya biz gidemediğimiz için tek çekemeyeceğim. Çocuklar gidemiyor. Öyle işte. Şimdi asansörden ineceğiz. Annemi bekliyorum. Makyaj yapıyor şu an. Burada şöyle göstereyim. Ee, şurası benim arkadaşımın odası beş. Burası da bizim. Bizim efendimiz. Baba hadi gel. Annem güzel olmuş. Bu arada ben kremliyim arkadaşlar. Buralarım falan da kremli. Çünkü yandım. Çok yandım ya. Kapkara oldum. O yüzden krem sürdüm.
Tamam mı?
Hii, çok güzel olmuşsun. Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Bak, bak çok güzel olmuşsun.
Merhaba. Ben de Tuana'nın annesiyim.
Ama çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim. Bir şey mi buldun Tuana?
Anahtarı babam alır. Biz alalım mı ya da? Annesi, annem olduğunu biliyorlar zaten. <laughs> Annesi, efendimiz. Hadi gel. Anne. Gel arızalı.
Gel.
Gel çıkıyor zaten.
Gel gel.
Anne arızalı değil bu. Tamam. Ama bir dahakine asansörle çıkacağım. Dur camdan göstereceğim. Oo, marka. Ben a, iğrenç ben. Efendim.
Zaten dışarıda böyle iyi var.
Bence iyi böyle. Dur şurayı göstereceğim. Burası da şey değil mi anne? Otele bağlı.
Hı hı.
Develer varmış arkadaşlar. Develer. Geldik sonunda. Resepsiyon. Burası resepsiyon.
Ay sıkıldım. Ne yapacağım?
Aşkım benim.
Ne yiyorsun?
Çocuklar artık ne diyeyim?
O çiğ köfte mi?
Ben de sallayabilir miyim?
Salla.
Tabaklar nerede?
Tabaklar bitmiş olabilir. Elimizle yiyeceğiz anne. Ben burada var tabak. Ben bir şey yemeyeceğim. Gel. Bu da benim. Buradaki arkadaşım.
Kimle konuşuyorsun?
Sence?
Tabii ki de video çekiyorsun.
<laughs>
Sen çok ıslaksın.
Yok ıslak değilim.
Yağ mısın?
Krem sürdüm.
Ha, Bepantol mü?
Bir Bepanthen sürdüm, bir sil, silverdin sürdüm.
Burada kalmıştı, aldım ben Nivea'yı.
Hı hı.
Evet.
Veririm, tamam mı anneme?
Çocuklar için parti var.
Yemekleri de tanıtsana videoya.
Ben yok. Ben çocuk partisinde çektim. Ee, onu da izlediniz. Ama şey arkadaşlar, e, size söyleyeyim. Hani havuza girmemi falan çekmedim. Onu yarın çekeceğim. Yarın son günümüz. Yarından sonra gidiyoruz arkadaşlar. Vlog da orada bitiyor. Özge abla bu arada Bilge'nin e, kuzeni. Balık da varmış orada. Şöyle tutayım ben, neden oturayım? Ne ya? Vay vay. Ay.
Açar.
Ay kamerayı zor tutuyorum arkadaşlar. Çok oynatıyorum biliyorum. Çok ses var. Neredeler? Bilge, sizin şey masa nerede? Merhaba. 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 Çok güzel.
Ne kadar da güzel atıyor.
Aa evet, çok güzel oturdum gerçekten. Bunlar ne ya? Yoruldum.
Daha büyük bir masa var mı diye bakıyorum.
Parmağımı vurdum terliğe ya. Arasına sıkıştırdım, çok kötü acıyor.
Şeyde bol kahvaltı aldım ki yiyelim diye. Ha, baklava var mıymış gerçekten?
Aa baklava.
Yiyecek misin aşkım?
Evet.
Git biraz daha al Tuana.
Baklava. Ne?
Belki hep, hep beraber yersek yetmez.
Alırım ben yine.
Tuana öte git. Şu masayı buraya mı getirsek? Çocuğa söylesek.
Arkadaşlar şimdi develerle biz çekileceğiz. Burada gölge çıkıyor. Şöyle havuzu da göstereyim. Senin. Ne alacaksın anne? Burası açık oluyor mu şunları almak için?
Sanırım hayır.
Bence de ben hiç açık olduğunu görmedim. Market. Görüyor musunuz? Biz çekilelim.
D J Mehmet Tekin.
Vai, vai, levanta a mão.
Copia, copia, copia aí da gente. Copia, copia, mas estamos sempre à frente. Copia, copia, copia aí da gente. Copia, copia, mas estamos sempre à frente.
Toma. Toma.